Her seferinde söylüyorum, bizim bir tek işimiz var, Beşiktaşları mutlu etmek, olabildiğince fazla kişiye dokunabilmek, ona olabildiğince bizim yaşadığımız bu aşkı, sevgiyi bir başkalarına da aşılayabilmek. Cengizlere ve arkadaşlarına hakikaten bir Beşiktaşlı olarak gururla bakıyorum. Birkaç defa da ifade ettim bunu. Şimdi o çocukların yüzünü görünce ne kadar iyi bir iş yaptığını, o çocukları böyle mutlu ettiğini görünce ne kadar güzel bir iş yaptığını hep beraber gördük. Daha hızlı büyümemiz, daha çok iş yapmamız lazım. İşlerimizden bir tanesi de, yavaş yavaş bunu dile getiriyorum, artık 100 milyon Beşiktaşlıya ulaşmamız lazım. Bu 100 milyon Beşiktaşlı nasıl olacak? Türkiye'de zaten Türk vatandaşı olan 75-80 milyon insanımız var. Dışarıdakilerle beraber dediğimiz zaman 90 milyon desek, demek ki bu 90 milyon hepsini yapsak yine 100 milyona ulaşamıyoruz. Ama dünya çok büyük bir yer. Yani çok büyük bir coğrafyası var. Ve futbol herkesin artık yavaş yavaş evine girdiği, her yerde konuşulan bir şey. Ve artık bizim de ilk tohumunu Cengizler attı. Musul'da, Kerkük'te, orada birçok Beşiktaşlı'yı yaşatmaya başladık. Artık yavaş yavaş diğer ülkelerde de Beşiktaş sayısını arttırmamız lazım. Bu kulübümüzün gerçekten bir dünya kulübü olduğunun esas göstergesi olacaktır. Şu anda da geldiğimizden bu yana 5 sene içerisinde hemen hemen dünyanın her tarafında örgütlenmeye çalıştık. Birçok yerde derneklerimiz var, birçok yerde Beşiktaş temsil ediliyor ve tek işimiz var bütün derneklerimizden beraber Beşiktaş'ı iyi temsil etmek ve Beşiktaşları mutlu etmek. <coughs> Bu bir tek bize düşen bir görev değil. Yani saha sonuçlarıyla değil. Aynı zamanda işte burada gördüğünüz gibi bir futbol okulu açarsınız, orada bir çocukları mutlu edersiniz, ailelerini mutlu edersiniz. Bir yerde bir okul yaptırırsınız. Bir yerde bir insanlığa faydalı olacak bir harekette bulunursunuz. Bunlar esas önemli olan şey. Yine geldiğimizden bu yana hiç bir derneğin kaç tane kongresi var, yönetim seçim olduğu zaman ne oy verir filan, bu hesapları hiçbir zaman yapmadık. Hiçbir zaman da sormadım. Cengiz o kadar yakın arkadaşımdır. Ben Cengizlerin derneğinde kaç tane kongresi var filan bilmem de. Beni de çok alakadar etmiyor esasında. Bizi alakadar eden şey o derneğin Beşiktaş namına neler yaptığı. O dernekleri kale alıyoruz. O derneklere daha fazla itibar göstermeye çalışıyoruz. Ve bunun en zorlandığımız yer de İstanbul. Çünkü İstanbul'daki derneklerin %50'sinden fazlası sadece ve sadece seçimli kongrelerde ortaya çıkan dernekler oluyorlar. Yani onun haricinde ne bir faaliyetlerini görebiliyoruz ne de bir icraatlarını görebiliyoruz. Onun için de yapılan Cengiz'in ve arkadaşlarını gerçekten kutluyorum. Biz bu kadar çok çalışıyorsak siz de çalışacaksınız. Yani herkes çalışacak. Bu birkaç defa şey yaptım, bu fıkrayı anlattım galiba, kongrede anlattım bilmiyorum da Temel gitmiş askere demiş ki karşıdan şey geliyormuş, komutan demiş ki karşıdan demiş düşman gelirse ne yaparsın demiş, vururum onu demiş. Çaprazdan gelirse onu da vururum demiş. Sağdan gelirse onu da vururum komutan demiş. Sol çaprazdan onu da vururum. Soldan gelirse, yukarıdan gelirse, arkadan gelirse bu ordunun demiş tek askeri ben miyim demiş. Onu da bir başkası vursun demiş. Yani bu ordunun tek askeri de ben değilim. Herkes bir şeyler yapacak ya. Yani yönetim kurulunda bazı güç yetmiyor, zaman da yetmiyor. Yani hakikaten çok yoruluyoruz. Yorulunca sinirlerimiz şey oluyor. Yani sinir sistemimiz yıpranıyor. Çok iş var, çok yapılacak şey var. Hepimize birer görev düşüyor. Her seferinde söylüyorum, kongreleri de olsun, kendini Beşiktaşlı hisseden bütün taraftarlar Beşiktaş kulübünü temsil ediyorlar. Onun için de hepimiz bir Beşiktaşlı olarak ona layık olarak davranmak ve Beşiktaş bayrağını her yerde asaletle ve Beşiktaş ilkelerine uygun olarak temsil etmek durumundayız. <clears throat> Çok fazla lafı uzatmayayım. Mutlu günler yaşıyoruz. Hamdolsun, Allah çok şükürler olsun. Geldiğimiz zaman söylemiştim, ilk 3 sene bizden kimse bir şey beklemesin demiştim. Ve bu 3 seneyi biraz yapılanma zamanlamasına harcayacağız diye söylemiştim. O 3 senede çok önemli işler yaptık gerçekten. Yani o stadı yapmaktan beraber herkes stadın, tabii stat somut bir şey, gözle görülen bir şey ama bir tek stat diye bakmayın. Yani o stadın içerisindeki artık stada gittiğinizdeki seyirci profilimiz, yani artık olayların olmadığı, küfürlerin olmadığı, insanların rahatsız edilmediği, insanların arkadaşlarını, dostlarını, ailelerini alıp rahatça gidebildikleri bir ortam sağlamak, inanın statta daha da zor oldu. Çok uğraştık yani o konularla. Statlar yapılana kadar hatırlıyorsunuz ilk geldiğimiz sene stat kapalı tribün ki o dönemde çok daha fazla paraya ihtiyacımız vardı. Bilet alınmasın, kimse gitmesin diye kampanyalar yapıldı. Hatırlıyorum bir günü bu şeyde neydi? Olimpiyat stadında bir maça gittik. Beşiktaş 2-1 öne geçti. Stat boşaldı 75. dakikada. Gelenler çünkü bize bağırmak için gelmişti o gün itibariyle oraya. Yani bunları hep beraber yaşadık. Passolig'e hayır, bilmem neye hayır diye şimdi yani aynı Passolig Aynı şey. Onları yaşadık. Ama hiç taviz vermedik. Kimseye bir şey vermedik. Kimseye bir özel muamele yapmadık. Ve bugüne gelene kadar da çok büyük mücadele ettik. Bunları konuşmak çok kolay şeydir ama yapmak çok zordur. Allah rahmet eylesin, Süleyman abiden sonra bu işin üzerinde en çok dik duran biz olduğumuzu düşünüyorum. Ve hep beraber mutlu bir yuva oluşturduk. Bu Vodafone, şimdi eski ismiyle Arena, şimdi yeni ismiyle Vodafone Park Stadı'nda hep beraber güzel günler geçiriyoruz. Bu huzur, stat huzuru her yere, camia huzuru, takımdaki huzur, takımlarımızdaki huzur her yere riayet etti ve hepimiz mutluyuz, gururluyuz. İşe giderken güzel gidiyoruz. Çocuklarımızı okula uğurlarken, onlar okula giderken güzel gönderiyoruz. Bu bir tek ben ve arkadaşlarımın yaptığı bir şey değil. Bize inanan hepinizin yaptığı bir şey. Bu gurur da hepimize ait olan bir şey. Her seferinde söylüyorum. Biz burada emanetçiyiz. Bir süre için geldik buraya. Bir süre sonra görev süremiz bitecek. Bunu yönetecek yeni arkadaşlara bırakacağız. <clears throat> Burası da bizim tapulu malımız değil. Ama Beşiktaş'a iyi ki bazı zaman sertleştiğimde oluyor. Ama bütün bunlar Beşiktaş için yaptığımız şeyler. Hatalar da yapıyoruzdur %100. Ama inşallah yaptığımız hayırlar hatalardan daha fazladır. Öyle olduğunu umut ediyorum. Bir sezonu kapattık. İnşallah yarın da basket maçımız var. Yarın bakarsınız basket maçında 2-3 defa takımı çekeriz. Sahada o moda olmuş şimdi. Ceza almıyormuş. Biz de bakarsınız yarın bir gireriz, bir çıkarız, bir gireriz yani. Öyle bir şeyler de olabilir. Onun için de maçta bütün Beşiktaşları olabildiğince, yani müsait olduğu kadar bekliyoruz. İnşallah basketbol takımımızla finali görür. Finalde de hayırlısı olur inşallah. Hayırlısı olur. Hepinize afiyet olsun. Allah tekrar nasip etsin. Sağlıkla, mutlulukla, ailemizle beraber inşallah seneye yine Cengiz böyle bir iftar organize etsin. Sağlığımızla hepimiz burada buluşmayı nasip etsin. İyi günler Beşiktaş için olsun. Sağ olun, var olun.